Kadınlar her iş kolunda başarıyla yer alıyor. İstanbul'da otoparklarda gittiğinizde kadın görevlilerle karşılaşabilirsiniz.
Kadınların elinin değdiği her iş güzelleşiyor. İstanbul otoparklarında kadın çalışan sayısı artıyor. Otoparktaki araçlarımız kadınlara emanet.
Kadınlar İstanbul otoparklarında güler yüzleriyle otoparkçılık erkek işidir algısını değiştiriyor.
İspark'ta böyle kadın çalışanları görmek ve bir kadın olarak çok gurur verici.
yüz on üç kadın çalışanımızın doksanı sahada her gün İstanbullularla onlara otopark hizmeti vermekte.
Siz geldiniz, otoparklarının çehresi değişti dediler bize.
İstanbullular kadın otopark çalışanlarının olmasından memnun.
Gelen misafirlerimiz bize daha dikkatli ve daha nazik davranıyorlar. Teşekkür ediyorum hepsine de.
İstanbul trafiğine kadın otoparkçıların e, olumlu fayda sağlayacağını düşünüyorum.
Kadın otoparkçılar otoparkta aracı bozulanların yardımına da koşuyor.
Bir beyefendinin araba, aracının lastiği patlamıştı. Yanına gittim. Önce destek olmak istediğimi belirttiğimde kadın olduğumu gördüğü için reddetti. Daha sonrasında yardımcı oldum kendisine. Beraberce lastiğini değiştirdik. Gönül rahatlığıyla kendisini uğurladık otoparkımızdan.
Dört çocuk annesi Emine Ceylan ev hanımıydı. Şimdi ise otopark görevlisi olarak çalışıyor.
Ve şu an buradayım, çok mutluyum. İşimi çok seviyorum. Yani biz kadınların her alanda güçlü bir şekilde ilerleyeceğimizi biliyorum.
Sibel Gülçin coğrafya öğretmenliği mezunu.
Üniversiteden arkadaşlarım da beni görüyorlar ve şaşırıyorlar. E, hani nasıl otoparkçılık yapıyorsun diye böyle bir yadırgıyorlar ama işimi severek yapıyorum ve burada olmaktan çok memnunum.
Evet, kadın otoparkçılardan gerçekten de çok memnunuz. E, gerçekten de daha fazla artmasını istiyoruz.